Selamlar GTA San Andreas'te geldik 7. bölüme. Ee, en son aileleri birleştirme adlı bir görev yapmıştık. Bayağı da uzundu. Demin bir bakayım dedim. Yani videonun yarısı neredeyse o görev zaten. Yani şimdi Yeşil Sabri adındaki göreve girdik bakalım. Hey, sorry bro, I got Yeah, you probably was hitting one of them baller rats. Yeah, I know <laughs> what you was up to, nigga. Yeah, yeah, you know it. Listen up. Y'all down with CJ, right? Yeah, yeah sure. sure. He's been through a lot. I mean, we all been through a lot. But CJ's helping us clean up the hood. He's taking the fight to the enemy. Yeah. Showing all of us how he used to be. Yeah. What he used to mean to be a Grove Street family. Yeah. yeah. CJ, you my brother, my running dog. I should have never doubted you. It's nothing. But you're home now, partner. Yeah, that's right. Oh. Listen up! I want all y'all to go get heated and meet me downtown under the Mulholland intersection. We gonna roll on these baller motherfuckers. Yeah. I see y'all in traffic. Yeah, let's roll. Yeah, for yeah. sure. You in? Hell yeah, i mean. I'm your running dog, sweet. Yeah, my nigga. Alright, you gonna get heated up? And I'll meet you at the crossroad. my almamız And our phone is ringing, let Hey, CJ, it's man. I'm kind of busy now, something big going down. I, say, I gotta see you, Holmes. tell you something. Look, if it's about Kendall, don't worry, We cool, alright? No, CJ, you gotta come and see something. Something important, eh? Well, it's gonna have to wait. This can't wait, Holmes. If I tell you, you won't believe it, I swear. Ah, Okay, I got about five, so it better be good. Where you at? I'm under the freeway, north side of Vernon Bluffs. Evet Sezar bizi bekliyor hadi bakalım. Önemli bir telefon aldık. Bir işi olduğunu söyledi. Görmemiz gerektiğini söyledi hadi bakalım. Ben de böyle konuşuyorum sanki bilmiyormuş gibi oyunda ne olduğunu. Senin kafanı sikim ya. Aynaya bak ya. Arkasından geldiğimi biliyor. Kırıyor direksiyonu. GTA 5'te bile böyle. Bu hala değiştirmedi şu mantığı. Oyun hız yapmamıza izin vermiyor ya. Sezar Bey geldim. Sezar nerede amık? I'm to across town to see what? Just in time, I said. Take a good hard look over there. So, some ballers hanging around a dope spot. So, what? Just watch, homie. What the fuck? What the fuck? Oh, no. No, I've been lost. Look at that ride. That's the motherfucking green saber. Ha tempeni de orada. Galiba bu CJ'nin annesini öldürenler de bu Ballas. Öldürmeye de o yeşil sabre ile gelmişler galiba. Öyle bir olayı vardı. Oh fuck. Sweet'in başı dertte. La dur arabayı versene oğlum. Geliyorum Sweet merak etme. Geliyorum kanka. Şey kanka diyor, Abi. Buradan gidiliyor mu? Gidiliyor, gidiliyor. Sivit açmıyor telefonu. Ha, Sivit'in canı azalıyor ama geldik tamam. Silahımız da var tamam sorun yok. Anan. Sivit'i biz öldürecektik. Geldim abi geldim. CJ çıkar emaneti Bak şurada. Bak birini hallet şurada. Adam toplayıp gelmişler. Tamam şurada bir tane var geber tamam Allah araba araba geliyorlar ya. Bir de mouse bozuk olmasa. Nişan almayı bırakıp bırakıp duruyor. Lan ne oluyor? Tamam bitti mi hepsi? Hepsi bitti. Aha polisler geldi. Tutuklandık. You got a bag over your head, boy. How you feel about that? Man, take it off. Please, fucking Los Santos'tan çıktık artık. Neresiydi bu kasabanın ismi? Neydi bu kasabanın adı? Yani. Bu arkadaki işiyor mu? Ne yapıyor? Şeydi galiba Angel Pine'ı değil mi burası? Şimdi söyler zaten.

I can't believe that nigga Smoke turned on me. Smoke? Smoke does exactly uh, what he's told. Uh, uh, he learned that lesson a long time man, ago. Damn, man. Take it yeah, easy. homies for life. Street loyalty. That's all bullshit, Carl. Didn't you learn that when they ran you out of town just because you let Brian die? Huh? Eddie, I can't deal with this guy. He's an idiot. Let me air this fucker out. No, hey. no, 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 officer. For once, let's let the kid do something good with his useless life gonna help us with the fight against crime, right, Carl? Yeah, by any means necessary. Now you stay the fuck away from Smoke and stay the fuck away from us. Otherwise, Sweet's gonna find himself on a baller's block getting in touch with his feminine side. Hey, Hernandez, you gonna piss all day? your hands off me, man. For some reason, we've got a little problem with a former friend of ours. He yeah you'll never find anybody as fork-tongued as this snake-ass bastard soon as he gets caught with his hand in the cookie jar you'll whistle any tune internal affairs wants him to see they got him hiding up mount some someplace so they can manipulate his testimony any way they want to i want you to pay him a little visit carl and destroy all his evidence before he testifies sort this out carl so officer tenpenny can sleep easy at night Tamam dayı o iş bizde ya. Aha bak Angel Pay aynen sağ altta yazdı. Şimdi dayı. Ee, o kadar ara sahne gördük. Yine göreve mi gireceğiz? Bir daha mı ara sahne? Dur oyunu bir kaydet de önce. Tanı öldür kanıtı getir. Aynen ara sahneyi göstermedi. Gerek yok zaten. Şu arabayı alalım bakalım. İn aşağıda ya. Dışarıda da sisli kasvetli bir hava var. Garip bir atmosfer. Şimdi bakalım. Şurada bizi durduruyor. Daha açık. Çıkalım abi. Bir tık uzun sürebilir daha çıkmamız bu arabayla. Evet adamın olduğu yere geldik. Hiçbir silahımız da yok tabi. Aldılar silahlarımızı. Şimdi. Bu abiler koruma herhalde. Şunu alır mıyım? Öldürme beni. Öldürme beni. Ananın amını ye. Evet, silah almamız lazım. Silahsız olmaz bu iş. Şimdi hafif makineli. Mikro dedi dediği aa, bu. Bu da bundanmış. Tamam. Lan dur yanlış şeye bastım. Tamam bu olur. Bana sar bundan yeter. Hadi görüşürüz dayı. Şimdi araba lazım bize. Motor mu ya motor. Hadi alalım bakalım. Evet mekana yeniden gelmiş bulunmaktayız. Tamam tamam bu yazıları gördük zaten. Uyu adamın birini kestik. Şimdi spiral çömel pat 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 pat. Şimdi o yavşak nerede bakayım? Öldürdük. Çek resmi. Tamam. Arabasını da alalım. Ay, öf. İyi bari. Motorla gidelim. Hall oldu. Bak hile falan yok. Allahım ya Rabbim, bunda neyin hilesini yapmış olabilirim? Hile deyip duruyor her görev. Şimdi, ee, yeni görev nerede açılacak? Buradan biraz uzaklaşmam mı lazım benim? Var mı bir şey? Ha, o zaman telefon bekleyeceğim. Aynen. Is me Carl, you're right, home. Your sister's been worried. I heard some shit went down. Yeah, Los Santos is dangerous right now. I'm out in the middle of I don't know what Whetstone or whatever that is. I don't know Whetstone too well. I got some family out there, I think. But at least you ain't in jail, home. Shit's fucked up with your brother, is it? You be careful and look after Kendall. Don't worry about me, man. You worry about the man who tried to fuck with my woman. I got some backup coming out to protect you, my cousin. Really intense, Holmes. Trust me. Meet them over at the diner in Dillymore in Red County. You won't miss them. Dur bakayım nereye yolluyor bizi bu? Oho ta nereye yolluyor bu bizi ya? Ta ebesinin şeyine yolluyor bizi. Dur nereye girdim? Çık şuradan. Oraya kadar gidilir mi ya? Telefon bir daha çaldı burada. Abi oyunun büyük bir kısmında bu Sweet hapiste oluyor ya. CJ'yi böyle nasıl diyeyim fakirken bırakıyor hapisten bir çıkıyor CJ zengin olmuş işte bilmem nerede ne mekanı var kaç milyon parası falan var afallıyor birden tabii. ne kadar kaldı bu arada Lan hala çok var Evet geldik. So, uh Catalina What the fuck you want? Nothing. I'm looking for a friend of mine's cousin. Mexican guy. He ain't here. Jew? But Cesar said you was a real man. Lady, I'm a God fearing peace-loving man of the people. Whatever, asshole. Let's go. Damn, relax, baby. Where's your car? Where's yours? Uh, ladies don't drive themselves, that's what men are for. Tamam kardeşim tasava yapma ya bin arabaya işte hadi. <laughs> hadi bakalım. Aa dur şurası daha yakın. O zaman şuradan başlayalım. this is bulletproof glass so you can just fuck off bitch before i call the sheriff what are you doing son just give her the cash so it's yourself maricon change of plan girl we're taking the tanker hey what you doing i love you bağlayalım. alan Hadi Derek, Şimdi bakalım alıcı neredeymiş. Alıcıya götür yazdı. Ee, tamam. Yine uzun bir yolumuz var. Ve bu sefer altımızda motor değil tır var. Daha zor olacak. Oh my, god, I'm die. oh my god. Bak çıkmıyor çok yavaş gidiyordur. Do doğru gidiyor muyuz ya? Tamam karşıya geçen bir yol var. Bir dakika lan. Burası bizim için değil oğlum. Los Santos'a geri geldik. Sür abi sür sür. Dur bakayım neredeyiz. Az kalmış. Düz geçsek oradayız. Hadi bakayım mekan burası. Dur, bura değil. Bir yan taraf. Şöyle geldik. Bunlar da geldi. Aha mal. Hello Mr. Whitaker. Carlino, what have you brought me today? A rig and tanker, full to the brim with premium gas. Never seen it, never saw you, never gave you this water cash. Nice not doing business. Likewise. Now get out of here before the cops come snooping. If you ever want to run some freight for me, just drop in. I've always got shit to move. Goodbye. Oh, 5000 de para verdi. Bak buradan görev de açılıyor. Onu da söyledi bize. Aynen buraya gelebilirsin. Tır görevleri için. Şimdi en yakın yere ben yine oyunu kaydedeyim. En yakın yer nerede oluyor? En yakın yer olmuyor. Bir telefon gelsin bakalım bize. Ona göre artık hareket ederiz. Nereye gideceğimiz ona göre karar veririz artık. Tabi telefon gelmesi için ne yapmam lazım? Arabada olmamam lazım. Okay, You can drop the act now, kid. You the police? No, we have a mutual friend and business partner. We do? Who? Yes. Have you killed any cops lately? Oh, man, 10 Penny. I should have known. That asshole. So I've got a room at a motel in Angel Pine. Make sure nobody follows you. I know Angel Pine gideceğiz. Oh, you know, the Arctic or the Turut Salayla tanışacağız şimdi de. Turut da ayrı bir kafa ya. Garip bir herif. Turut'un göreve geldik. Oh çek kafayı. Hello. Hello, in here. <laughs> Check this shit out. Oh, What up, kid? Hey, what's happening? Oh, uh, is this undercover training? Oh, no, you must be off duty. Yeah, yeah, whatever. Hush up, man. Mr. Truth here is going to be supplying you with some of the finest. <laughs> we and you are going to deliver it for us. Hey, man, you losing it. You're hallucinating this shit. What? Oh. Yo, true. Come here, man. Welcome, friend. Sup. Carl here's gonna be paying you your money. What you talking about? Now, Carl, I got a real do-good of fucking with me, and I want you to take this evil green poison and drop it on him. <laughs> it's gonna ruin that asshole's career. Oh, bullshit, dudes, you want <coughs> mushrooms? Leaves? How about some DMT? No, not for me, man. I got a jet. Whew, shit. Fucked up. Yo, Carl, pay the man. Whoa, man, I never thought I'd see that. A Fed out smoking me, hunter. What are you, dude? FBI, DEA. Nah, I'm more like a private investigator. Friend, you give off a positive energy. How about some Vietnamese opium? Nah, I don't get down with that. But how do I know I can trust you then? What? I'm working for you now? I'm a man of peace. But some squares across that ridge are not respecting my peace. I mean, survivalist maniacs, right wingers, fascists. They have a harvester and I need one. Get it, then you can pay me. Namaste, Carl. The fuck that mean? Later, freak. Çeviri bayağı güzel ya. <laughs> İyi çevirmişler. Şimdi gideceğimiz yer ne kadar uzakta bizim? Allah abi oyun bizi gezdirip gezdirip duruyor ya. Bir oraya git bir şuraya git. Çıldırmalık. Hadi bakayım. O bir ver artık benim. Yalnız çifte geldin evlat. Lan yuh. O ne öyle? Kaç lan? Adamı vurduk. Al bakayım şimdi şunu. Turut'un çiftliği Dur bakayım. Tamam çok da uzak değilmiş bu. Seni ben bir biçeyim mi? Oo. Herkesi kıyma yapıyoruz. Gelin bakayım sizde. Kaç abi kaç kaç kaç. Lan yürü. Ya patlamasa bari. şuradan çıkalım abi. Adam traktörle kovalıyor bizi. Şurayı da kır. Yamulma bir de ya. Lan lan lan. Buradan aşağı iner mi böyle bu? Patlamada ne olursa olsun. Oha. Şuradan ıı, çıkabilir mi bu? Dur şuradan gidelim. İşimizde artık kimse yok galiba. Hadi koçum sen tırmanırsın buradan. Hadi. Hadi çıkarsın aslanım hadi çıkarsın. Hadi şu yola geç. Aha geldik. Vallahi geldik. Neredesin Turut?

thinking shit, that's what's up, Holmes. What's wrong? Where's Kendall? Is she okay? She's with me. She's okay for now. The Varios Los Aztecas? It's all over. There's a price on my head. Maybe Kendall's too. What happened? Trust, respect, honor, they don't mean Jack and Los Santos now. My OGs, my S's, all dead or in hiding, eh? Get out of town. Head over to Angel Pine, rent you and Kendall a trailer, and I'll meet you there. Okay.

Yavaş ee, Şimdi Görev Angel Pine'da O zaman Angel Pine'a gideceğiz Şöyle oyunu kaydet Tamamdır bu bölüm bitti bu kadardı Diğer bölümde burada şuradan Sezar'ın görevinden Devam edeceğiz Hoşçakalın